Rize Artvin Havalimanımızı şehrimize kazandırdık. Şu anda yolcu kapasitesi gayet iyi. Ve yıl sonuna kadar 1 milyon yolcu kapasitesine havalimanımız ulaşacak.
2023 yılı için 1 milyon yolcu hedefi konulan Rize Artvin Havalimanı'nda hedefe az kaldı. Açıklanan Ekim ayı rakamlarıyla ilk 10 ayda 863.803 yolcu ağırlayan havalimanında Aralık ayında 1 milyon yolcu kutlaması yapılacak.
Aralık ayında Allah nasip ederse orada bir tören icra edeceğiz. Havalimanı 1 Ocak 31 Aralık periyodunda bu sene 1 milyon yolcuyu geçmiş olacak yıllık periyotta. İlk takvim yılını geçiriyor havalimanımız. İlk takvim yılında kapasitesinin üçte birine ulaşmış bir havalimanımız olacak.
Rize Artvin Havalimanı'na Ekim ayında iç hatlarda 637, dış hatlarda 5 olmak üzere toplam 642 uçuşla 86.255 yolcu taşındı. 2023 yılı Ocak-Ekim dönemindeki ilk 10 ayda yolcu trafiği 863.803, uçak trafiği 6.238, yük trafiği ise 6.195 ton olarak gerçekleşti. 2023 yılı için planlanan 1 milyon yolcu hedefine aylık ortalamalara göre ulaşan Rize Artvin Havalimanı'nda heyecan yaşanıyor. Havalimanında Aralık ayında hedefe ulaşma kutlaması yapılacak.
Bu havalimanının ne kadar feasible bir havalimanı olduğunu göstermek için yapacağız. 3 milyon kapasitesi olan bir havalimanı yapıldığının birinci yılında, takvim yılı olarak diyeyim, ilk takvim yılında 1 milyon yolcuyu yakalıyor. İki, büyükşehir olmayan havalimanlarından da 1 milyonu geçen tek havalimanı olacak inşallah. Mesele sadece havalimanını açmak ve işletmek değil, onunla beraber gelen o yolcuyu, o misafiri şehirde hem doyurabilmek hem sağlıklı mekanlarda konaklatabilmek, buna yönelik de zihnimizi hazırlamamız gerekecek.